Merhabalar, bugün size Q bir, Q iki düzeyindeki, e, dergilerde yayın yapma sürecinde bir takım stratejilerden bahsedeceğim. Tabii öncelikli olarak şunun altını çizmek gerekir. E, temel koşul yaptığınız çalışmanın ya da makalenin bilimsel olarak nitelikli olması. Tabii ki bu koşul sağladıktan sonra, e, size sunacağım bir takım stratejiler çalışmanızın yayınlanma olasılığını artıracaktır. Bildiğiniz gibi bir dergiye makale gönderdiğiniz zaman önce editöre, baş editöre, oradan editör yardımcısı alan editörüne, sonrasında hakemlere gider. Bu süreç bir miktar devam eder ve sonrasında nihai karar verilir. En önemli olan noktalardan bir tanesi bu süreçte bu editörlerin ve hakemlerin bakış açılarını, perspektiflerini anlamak ve onların psikolojilerini anlamak oldukça önemlidir. Eğer bu süreçleri iyi analiz edersek çalışmamızın yayımlanma olasılığını artırabiliriz. Şimdi dergiye gönderdiğimiz makalemizin karşısına çıkan ilk engel editör ya da baş editördür. Baş editör eğer ki dergiyi yani makaleyi nitelikli uygun bulursa alan editörüne gönderir ve sonrasında da hakemlere gönderilebilir. Ancak Q bir, Q iki düzeyindeki dergilerde gönderilen çalışmaların yüzde altmış hatta yetmişe yakını daha editör düzeyinde reddediliyor. Yani bir diğer hakeme gönderme aşamasına geçemiyor bile. Şimdi bu noktada editörler neye bakıyor? Bunu iyi bilmek gerekiyor. Tabii ki de çalışma nitelikli olacak. Daha önce de belirttiğim gibi. Ancak editörler şöyle bir sorumlulukları var. Derginin Q bir, Q iki düzeyinde bir seviyeye gelmiş bir derginin atıf alma düzeyini yükseltmek ya da en azından belli bir seviyede tutmak. Bu noktada editörler mutlaka şunu düşünecektir. Acaba benim bu makale atıf alabilir mi? Atıf alma potansiyeli olasılığı nedir? Şimdi bu noktada, e, editörler üç tane noktaya bakar öncelikli olarak. Çalışmanın tamamını okuyamazlar, okumazlar da zaten. Ama geldiği zaman üç tane noktaya odaklanır öncelikli olarak. Bunlardan birincisi başlık, diğeri özet yani abstract, öbürü ise, e, cover letter'dır. Şimdi başlık nasıl olmalı? Buna odaklanmak gerekiyor. Tabii biz tezlerde, araştırmalarımızda gayet akademik başlıklar atabiliriz. Ancak artık dikkat çekici ve güncel konularla ilişkilendirilmiş başlıklar önemli. Çünkü başlık ne kadar dikkat çekici olursa E, makale o kadar çok okunabilir ve atıf alma olasılığı artabilir. E, editörün zihninde, arkasında bu husus söz konusudur. Birkaç tane örnekten bahsedeyim. Örneğin sıradan bir başlık, öğretmenlerin sınıf yönetimi becerilerinin incelenmesi. Ama şu şekilde sorarsanız editörün dikkatini daha çok çekebilir. Öğretmenler sınıfı nasıl kontrol ediyor? Türkiye'de sınıf yönetiminin görünmeyen dinamikleri. Ya da ortaokul öğrenci matematik kaygısı üzerine bir araştırma mı? Benzer başlıkta çok çalışma vardır. Ben matematik yapamam mı? Ortaokulda matematik kaygısının kökenlerine derinlemesine bir bakış. Ya da üniversite öğrenci, öğrencilerin dijital okur yazarlık düzeyleri. Dijital dünyada kaybolan ve yükselenler. Gençlerin gerçek dijital okur yazarlık haritası. Bakın bu başlıklar, yani ikinci söylediğim başlıklar çok daha dikkat çekici. Ve bu editörün dikkatini çekecektir ve editör de diğer okurların da dikkatini çekeceğini bu noktada tahmin eder. Diğer bir husus abstract. Editörler yoğunlardır. Ee, gelen makalenin, her makalenin ilişkin detay bilimsel altyapıya sahip değillerdir. Başlıktan sonra özete bakar. Özette bakın şurada bahsettiğim üç dört tane hususun mutlaka olması gerekir ve çok net bir şekilde. Teorik boşluk, güncel konularla bağlantı. Bu çok önemlidir. Bir ara pandemi döneminde kovid on dokuzdan bahsediliyordu. Çok alakası şeyler değil tabii ki de ama alana kat, çalışmayla ilişkili ama güncel konular. Kullandığınız yöntemin güçlü yanı, en kritik bulgunuz ve en önemli, çok somut bir şekilde bir öneriniz. Bunları gördüğü zaman editör e, abstract'ta e, bu çalışmanın olgun bir çalışma olduğunu düşünür ve e, alana katkı getireceğine yönelik bir fikre sahip olabilir. Dolayısıyla atıf alacağına yönelik de bir e, beklentisi oluşabilir. Bakın şunu unutmayın, bu tip dergilere çok sayıda makale gönderilir ve üç tane aynı nitelikte bilimsel çalışma var ama bir tanesini seçmesi gerekiyor. Neye göre seçecek? Dediğim gibi atıf alma potansiyeli yüksek olanı tercih edecektir editör her zaman. Şimdi bu husus çoğunlukla göz ardı edilen bir husus ama altını çizmek gerekiyor. Şimdi bu tip dergilere yayın gönderirken belki hatırlarsınız, bilirsiniz. Cover letter diye bir aşama vardır. T R dizin dergilere makale gönderme sürecinde böyle bir şey yok. Bu bazen zorunlu doldurulması gerekir, bazen zorunlu değildir. Zorunlu değilse biz çoğu zaman geçeriz. Ee, Zorunlu olduğu durumlarda da ya buraya ne yazacağız diye düşünürüz. Bazen makalenin başlığını, bazen abstract olduğu gibi yapıştırırız. Ama bu kısmı kesinlikle hafife almayın çünkü editörün odaklanacağı kısımlardan bir tanesi de budur. Peki bu nedir? Bunu şöyle düşünün. Kendi makalenize yönelik yazdığınız bir referans mektubu gibi düşünün. Akademik ifadelerle değil. Burada gayet karşınızda editör varmış gibi, onunla konuşuyormuş gibi. Deyin ki sizin derginizi şu şu nedenlerle seçtik. Çünkü şu noktalara yönelik çalışmaları var. Bu çalışma şu boşluğu dolduruyor ve bu çalışmanın önemli katkılar sağlayacağını, politik öneriler, işte politikayla pratik açısından uygulanabilir öneriler sunacağını düşünüyoruz ya da sunmaktadır. Bu nedenle bu çalışmanızın derginize uygun olduğunu düşünüyoruz gibi. Birkaç, üç dört tane husus, bunu bence göz ardı etmemekte fayda var. Şimdi bu üç ana noktaya odaklanır tabii editörler ama onun dışında şu da dikkat çekici bir husustur. Ee, örneğin A dergisine göndereceksiniz. A dergisinin son iki yılında yayınlanmış makaleler üç beş tane atıf. Daha fazla değil. Neden? Çünkü çok fazla yaparsanız iç atıfı artırırsınız. Sürekli e, dergi kendi kendine atıf yapıyormuş gibi düşünür. Hayır. Ama üç beş tane atıf ayarında. Bu ne demektir biliyor musunuz? Her derginin bir kendi ekosistemi vardır. Bu sisteme dahil olduğunuz anlamına gelir. Dergiyi takip ediyor, dergide yayınlanan makaleleri takip ediyor, yazarları biliyor ve bu kişi başka çalışmalarına da bize atıf yapabilir. Ee, hani dergilerde yayınladığı. Bizim ekosistemimize dahil mi bu kişi? Bakın bu çok önemli. üç beş tane son yıllarda yapılan çalışmalar kesinlikle çok fazla değil. Çünkü artırırsanız e, çok daha e, negatif bir etkisi olabilir. Çünkü dediğim gibi iç atıfı art- artırabilir. Atıf, buna dikkat edin ve referanslarınızın bir güncel olmasına katkı sağlayabilir, e, dikkat edebilirsiniz. Şimdi bu husus e, tamamen e, yani bilimsel bir şey değil ama bireysel gözleme dayalı. E, şöyle bir algı var biz e, araştırmacılarda. Yani bizim makalede ismimizin gördüğü zaman Türk olduğu ya da Müslüman olduğu anlaşıldığı için bazı dergiler olumsuz yaklaşabiliyor gibi bir algı oluşmuştur. Bu doğrudur, yanlıştır bilmiyorum. E, yani doğru da olmayabilir. Bunun hani destekleyen örnekler de var, desteklemeyen örnekler de var. Ama farklı ülkelerden tanınmış ortak yazarlar varsa çalışmanızda bu ciddi anlamda sizin çalışmanızın yayınlanma potansiyelini artıracaktır. Yurt dışına gittiğiniz kongrelerde Yaptığı, yaptığınız çalışmalarda, sempozyumlarda tanıştığınız e, yurt dışındaki akademisyenlerle network'ünüzü koparmayın, ortak çalışmalar yapın. Onların katkısı olmadan çalışmaya adını yazın demek istemiyorum ama e, onları da dahil edin çalışmaya. E, bu e, süreci hızlandıracaktır. Bu özellikle tanınmış bir kişi ise bu da dikkat edilmesi gereken bir diğer husus. Şimdi geldik hakem aşamasına. Tabii hakemler editörlerden farklı olarak makaleyi çok daha detaylı ve ayrıntılı bir şekilde değerlendirecektir. Bu noktada odaklandığı noktalar editörden farklıdır. Hakem editör gibi acaba bu çalışma atıf alır mı diye düşünmeyecektir. Ama bir, bilimsel niteliğine odaklanacaktır. İki, raporlamanın sadeliğine ve anlaşılırlığına ve yazım diline. Tabii güzel bir İngilizce de olması gerekiyor. Proofreading bu noktada önemli. Şimdi birincisi, bizim makalenin giriş kısmında teoriyi çok fazla abartmamak gerekiyor. Çünkü bu kısım problemin anlatıldığı kısımdır. Sorunun bağlamı nedir? Neden önemli? Var olan literatürdeki boşluk ne? Ve bu boşluğu bu çalışma nasıl dolduracak? Bunu hissettirdiğiniz zaman hakemin e, daha e, beklediği bir şey olacaktır. Ancak karmaşık kuramsal bilgilerle dolmuş bir makalenin giriş kısmı hem gereksiz uzayacaktır hem de hakem yoracaktır. Okur okur ama bir türlü problemini anlayamaz. Buna dikkat edin. Bunu tabii genel bu bütün bilimsel çalışmalarda dikkat edilmesi gereken bir husus ama bizim genelde şöyle bir algımız var. Kuramsal bilgiyi artıralım gibi. Q bir Q iki düzeyindeki dergilerde e, böyle bir şey yapmayın. Şimdi bazı yani hakemler e, revizyon verir değil mi makalelere? Bazen majör revizyon verir, bazen minör revizyon verir. Bu majör ve minör revizyonları vermede ya da bazen revizyon vermeden reddederler. Temel kriterler nedir biliyor musunuz? Önerilen revizyonun çokluğu ya da azlığı değil. Acaba yazar bu önerilen revizyonları yapabilecek olgunluğa sahip midir? Bunu sorar. Editör de bunu düşünür, hakem de bunu düşünür. Bazen çok e, çok fazla revizyon içeren, e, gerek düzenleme gerektiren bir makale revizyon alınır, reddedilmez. Bazen bir iki tane e, hatta önerilir, işte kritik e, etmiştir hakem. E, çok fazla değildir revize edilmesi gereken hususlar ama red verir. Neden? E, yazarın bunu yapabilecek olgunlukta olduğuna inanmaz, düşünmez. Bunun için kriterlerden bir tanesi sınırlılıklarınızı vurgulamak.
Hakem sizin hatanızı bulmasın, eksikliğinizi bulmasın, neden bunu böyle yapmış demesin. Sınırlarınızı belirtin. Şundan dolayı ben bunu böyle yapmak zorunda kaldım. Bu sizin çok olgun bir araştırmacı olduğunuzun önemli göstergelerinden bir tanesidir. Hakemler bulmadan eksikliklerinizi e, vurgulayın, tartışın. Bunlar önemli bir husustur. Hakemleri çok iyi etkiler. Tabii ki de somut bir takım öneriler olması gerekiyor. Ee, çok fazla da değil ama üç dört tane özellikle politika yapıcılar ve pratik uygulayıcılar için somut önerilerinizi e, dediğim gibi en önemlisi abstract'ta da özette de verin ama çalışmanızda mutlaka vurgulayın. Yöntemi kusursuz da olsa, problemi kusursuz da olsa, veri analizi kusursuz da olsa somut ve işe yarar bir öneri çıkmıyorsa o çalışmadan e, bu çalışma e, çok kayda değer bir düzeyde değildir pek çok e, hakem ve editör için. E, bazen hakemlerin dili sert olabilir. E, sizi e, rahatsız edebilir üslupları ama hiçbir şekilde hakemlerle tartışmaya girmeyin. Editörle de tartışmaya girmeyin. Ha, haklı olduğunu düşündüğünüz ve hakemin haksız olduğunu düşündüğünüz bir husus varsa bunu düzgün bir üslupla hakeme ya da editöre bildirebilirsiniz ama asla e, üslubunuzu kavgacı bir yapıya dönüştürmeyin. E, bu e, emeklerinizin e, büyük oranda boşa gitmesine neden olabilir. Diğer bir husus, revizyon sonrası yapılan düzeltmeler hakemlerin odaklandığı kısımlardan bir tanesi de budur. Şimdi hakemler şöyle düşünün, kapsamlı bir revizyon verdi e, makalenize ve majör revizyon aldınız. Sonra bu düzeltmeleri titiz bir şekilde yaptınız ve tekrar sisteme yüklediniz. E, hakeme tekrar geldiği zaman aradan belki iki üç ay geçti. Tüm detayı hatırlayamayabilir veya makale için sizin yaptığınız revizyonun nerede olduğunu görmeyebilir. Ve bu düzeydeki dergiler siz makaleyi revize ettiğiniz yerleri kırmızıyla boyamanızı, farklı renkle göstermenizi vesaire kabul etmeyebilir. Katı standart yapıları vardır. Ne yapın biliyor musunuz? Bir tablo oluşturun. Hakemin önerisi birinci hakem için örneğin. Yapılan değişiklik yapıldı mı yapılmadı mı bir çek. Yapılmadıysa nedeni, yapıldıysa hangi sayfada ve hangi satırda oraya belirtin. Daha sonra ikinci öneri, üçüncü öneri, diğer hakem için bunları supplementary files olarak mutlaka ekleyin. Bu da süreci e, hızlandıracak bir e, adımdır. Çünkü hakem sinirlenirse e, o makale Olumlu bir değerlendirme almaz. Yani ben ne demiştim, bu bir sürü düzeltme yapmış, nerede bu düzeltmeler? Hatırında kalmışsa sıkıntı yok ama hatırında kalmayabilir. Bu noktada hakemlerin sürecini, işini kolaylaştırmak gerek. Sonuç olarak editörlerin ve editör yardımcıların psikolojisi farklıdır, odaklandığı husus farklıdır. Hakemlerin psikolojileri, odaklandığı boyutlar farklıdır. Birinci koşul, bilimsel olarak nitelikli çalışma yapın. İkinci koşul, bu videoda bahsettiğim hususları dikkate alarak e, çalışmanızın yayımlanma olasılığını artırın. E, kolaylıklar diliyorum.